Altın yaprağın peşinde. Sonbahar gelmişti. Ormanın her köşesi sarı, turuncu ve kırmızı yapraklarla süslenmişti. Hafif bir rüzgar estiğinde yapraklar birer kelebek gibi havalanıyor, ormanın içinde dans ediyordu. Yavru tavşan minik, ördek fıstık ve kirpi pofuduk büyük meşe ağacının altında oturmuş düşen yaprakları izliyordu. O kadar güzel görünüyorlar ki, dedi fıstık, bir yaprağı kanadıyla yakalayarak. Pofuduk dikkatlice yere düşen bir yaprağı inceledi. Yapraklar gerçekten çok farklı renklerde oluyor. Ama altın rengi bir yaprak gördünüz mü hiç? Diye sordu. Minik kulaklarını dikleştirdi. Altın yaprak mı? Tam o sırada yaşlı baykuş sessizce yanlarına kondu.
Hu hu.
Evet, dedi. Kalın sesiyle, altın yaprağı duymuş olmalısınız. Ormanda her sonbaharda tek bir tane altın rengi yaprak belirir. Onu bulan bir dilek dileyebilir. Üç arkadaş heyecanla birbirlerine baktı. Bunu bulmalıyız, dedi minik. Belki dileğimizi gerçekleştiririz, diye ekledi fıstık. Pofuduk hafifçe dikenlerini kabarttı. Ama orman çok büyük. Nereden başlayacağız? Rüzgarı takip edin, dedi Hu Hu. O yaprağın nereye uçtuğunu bilir. Ve baykuş kanatlarını çırpıp gece yuvasına döndü. Üç arkadaş hemen aramaya koyuldu. Minik büyük çınar ağacının altında koşarak yaprakları karıştırdı. Fıstık gölde yüzen yaprakların arasına baktı. Pofuduk ise ağaçların diplerini inceledi. Ama altın yaprağı bulamıyorlardı. Rüzgarın estiği yönü takip etmeye karar verdiler. Hafifçe esen rüzgar küçük yaprakları uçuruyor ve onları büyük kayalıkların olduğu tarafa yönlendiriyordu. Bence doğru yoldayız, dedi minik heyecanla. Kayalıkların arasına geldiklerinde fıstık bir anda bir şey fark etti. Bakın, orada bir şey parlıyor. Minik hızla koştu. Pofuduk dikkatlice ilerledi. Ve işte oradaydı. Büyük bir taşın kenarında güneşin ışığıyla parlayan altın rengi bir yaprak. Minik yaprağı dikkatlice aldı. Gerçekten de altın gibi parlıyor. Fıstık heyecanla hadi dilek dileyelim dedi.
Pofuduk başını salladı. Ama herkes sadece bir dilek tutabiliyor. Ne dileyeceğimizi iyi düşünmeliyiz. Üç de biraz düşündü. Minik çok hızlı koşabilmeyi diledi. Fıstık daha yükseğe uçabilmeyi istedi. Pofuduk ise kışın hiç üşümemeyi diledi. Ama sonra hepsi birbirine baktı. Fıstık gülümsedi. Ben en çok neyi sevdiğimi biliyorum. Sizlerle vakit geçirmeyi. Minik ve Pofuduk da aynı şeyi düşündü. Böylece üçü de aynı dileği diledi. Hep birlikte sonsuza kadar dost kalalım. Altın yaprak hafif bir rüzgarla göğe yükseldi ve uçup gitti. O gün üç arkadaş gerçek hazinenin dostluk olduğunu öğrendi. Gerçek hazine dostluk ve birlikte geçirilen güzel zamanlardır.